Herkese günaydın. Ee, bugün çok güzel bir kahvaltılık tarifi vereceğiz arkadaşlar. Eminim ki herkes çok sevecek bunu. Çok az malzeme ve çok lezzetli. Ee, bütün e, malzemelerimiz burada arkadaşlar. iki soğan, iki soğan, bir sivri biber, kaşığın ucuyla biraz salça, biraz çökelek ve üç tane yumurta arkadaşlar. Ve arkadaşlar iki, iki kaşık tereyağı alıyoruz tavamıza böyle. Biraz eriteceğiz onu. Ardından soğanımızı koyacağız. Doğradığımız iki tane soğanı koyacağız. Ve biberimizi doğrayacağız. Ve arkadaşlar biraz kavruldu soğanımız. Şimdi biberimizi ilave ediyoruz. Çok az miktarda tuz ilave ediyoruz soğanımıza. Çabuk erisin diye. Kavurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavruldu. Şimdi salçamızı ilave edeceğiz. Orta ateşte pişirdik onu. Şimdi salçamızı koyacağız. Evet arkadaşlar, soğanımız kavruldu. Şimdi yumurtamıza çok az miktarda tuz koyup onu çırpacağız. Ve arkadaşlar soğanımıza yumurtamızı döküyoruz. Şimdi kısık ateşte ocağımız.
Üstüne çökeleğimizi serpiyoruz. Erimesini bekliyoruz. Arkadaşlar benim çökeleğim özel. Siz isterseniz kaşar da kullanabilirsiniz. Ee, benim köyden gelen çökelek. Köyden e, arkadaşımdan, Çiğdem arkadaşım Ardahan'dan geldi. Çok sağ olsun. Bana göndermişti. Şimdi kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Ve arkadaşlar yumurtamız hazır. Şimdi servis edeceğiz onu. Arkadaşlar ben baharat kullanmadım. Siz dilerseniz kullanabilirsiniz. Ben kahvaltıda çok baharat kullanamıyorum. İşte böyle. Herkese afiyet olsun yapanlara. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.